Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ve Roblox'ta mod oynuyoruz. Mod ise Mall Tycoon. Yani Mall Tycoon. Yani Tycoon. Mall Tycoon oynuyoruz. E, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum yazarsanız sevinirim. E, bu videoya e, üç like gelirse Mall Tycoon'un devamı da gelecek arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız videoya geçelim. Haydi bakalım. Şimdi bunu alalım. üç lira. üç lira, üç lira, üç lira. üç lira, üç lira, üç lira. Şöyle paramız biriksin. Hemen on beş liraya böyle şeyimizi alalım. Güzel. on beş liramızı alalım. Ee, şimdi arkadaşlar ee, şey aldık, böyle zemini aldık. Güzel. Zemini aldık. Almışlar çok. on dört lira daha. altmış bir lira. Bu vals. Duvarlar alalım. üçe üçe artıyor. yirmi yedi alalım. yirmi beş şey alalım. Ee, bu ne? Bu pencere var bir de. Buy glass yani pencere. Hemen şöyle. Hemen burada e, şey aldık. Bu ne lan? elli liramızı alalım. Tamam, güzel. Şimdi daha biz buradayız tabi. Aslınlar gibi olamadık daha biz. Şu an miniciyiz. E, duvarları pencereleri kurduk arkadaşlar. Devam edelim. otuz lira. Oy, üç yüz lira. Bekle bekle bekle. üç yüz lira güzel. Tamam, üç yüz lira. Bak kaç artıyor? sekizler artıyor değil mi? sekizler artıyor. iki yüz doksan dört lira. Zaman yirmi dört lira tamam.
üç yüz liraya buy security. Uy, güzel. Artık hiç kimse gelemeyecek. Müşteri gelsin ama hiç kimse gelemeyecek. So, bu ne deniyor? deniyor? Speak to. Come visit me. I can answer your list floor üç. Floor üç. Floor üçe yani üçüncü kata gitmemiz lazım bizim. Daha birinci kattayız lan biz. <laughs> ee, hiç kimse gelemesin. Kapıyı kapatalım da. Şimdi paramızı alalım. dört yüz lira güzel. bin liraya bin liram yok ki lan benim. <laughs> iki yüz lira asansör. Floor birdeyiz daha, birinci kattayız. Ee, kırk beş liraya bit lan kırk beş lira he tabi şey oldu. Lan ben lamba mı aldım az önce lan? üç yüz on yedi lira. Benim bin lira beklemem lazım şu an. Allah'ım ha bana para ver. üç iki bir. İşte bu, alalım hemen paramızı. bin lira lan, bin yüzmüş. Para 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 alalım hemen. Tamam, bin yüz liraya aldık biz hemen. Güzel. Binamızı kurduk he biz. Binamızı güzel. Binamız güzel. Gel vatandaş gel. A V M açıyoruz. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, hedefimiz şu anda A V M açmak. Açtık bile. A V M açıyoruz şu anda. E, A V M kuruyoruz yani. Hemen şöyle iki, üç yüz liramızı alalım ve hepsini şuradan alalım. Bitki al al al. Al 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 al. Artık gelen giden anca buraya oturur. Bakın arkadaşlar iki dakika buraya oturur. Hemen gider. Çünkü hiçbir yer yok son alışveriş yapmaz gereken. üç yüz elli liraya Just Nef Stores e, dükkan yani dükkan alıyoruz. Bakalım bakalım Apple Store yani e, çamaşır makinesi dükkanı. E, Sport Store e, spor e, dükkanı. Paper Store ise e, kağıt, bu ne lan? Kağıt şeyi, postane gibi lan bunu. Kağıt gibi şey. E, biz sport store kullanalım. Yani spor dükkanı. Aa bak şey, sol alta baktığınızda zaten gülüyor. doksan dokuz dolarım var ve gülüyor şey. Bir tane şey var. Şimdi e, spor dükkanı kuruyoruz. bin lira, güzel güzel güzel. Aa, bana bin lira yetmez ki. üç yüz, iki yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz.
bin sekiz yüz lira lazım lan bana. Bu ne? Ben bunların hepsini yapamıyorum. Hadi. bin altı yüz, bin altı yüz, hadi. bin yedi yüz. Hadi. bin sekiz yüz olsun. Hadi. Tamam, güzel. Ben şimdi hepsini alırım. Ne aldık? Bunlar ne? Bunlar ne lan? Bu neydi lan bunun adı? Beş... He, bu golf sopası. Bu golf mu lan bu? Bu golf sopası. Bay hop aldık onu. Aldık. Ee, bat aldık. Bunlar da beyzbol sopası. Ee, bowling topu. Param kalamadı la. Param kalmadı. Hemen şuradan alalım paramızı. Buradan buy bats, beyzbol sopası. Bunlar beyzbol muydu lan? Evet, bunlar beyzbol sopası. Ee, bunlar ise golf, bu ne lan? Bu ne? Top o, top. Ee, burada ise golf sopamız var. Burada bowling toplarımız var. Burada beyzbol sopamız. Burada kutu falan, top falan. Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin, ge Paramı çalma, orası benim. Gelin gelin. Mü mükemmel dükkan var. Ee, istediğiniz aletleri bulabilirsiniz. Spor dükkanı burası. Alın alın. Hepsini alın. Bana da beyzbol sopası. Artık hadi güle güle, ben A V M'yi satıyorum. Ben gideceğim bununla herkesi döveceğim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben buna hiç güvenmedim. Ben bunu kovsam mı la? Tipine bir baksana. Sanki böyle işinden bir istiyor ki alttan alttan parayı çalacakmış diyor böyle. Alttan alttan parayı çalacakmış diyor diyor. Sonra gülüyor. Hırsız olmasın lan bu. Bak parayı çalarsan var ya seni polis şikayet ederim. Çünkü gülüyor ya. Şuna bak. Böyle gizlice bakıyor. Su, e, spordan hemen arkasına dönse de ben de parayı çalsam diye. Bak parayı çalarsan kovarım seni. Hala bakıyor bak. Lan sen ne yaptın? Ne yaptın? yedi yüz yetmiş beş lira. dört bin lira hemen arazimizi kuralım. Hemen şunları alalım. Hemen bunları alalım.
Lan benim boyum bundan uzun. <laughs> Hırsız var. <laughs> Şey tehdit ediyor bu. Golf sopasını alması var ya. Hırsızlık mı yapacaksın? Ne yapacaksın ya? Neyse. Nereye gidiyorsun? iki bin lira alalım. yedi yüz seksen lira yeni bir şey dükkan. E, West Store ne lan West neydi? Tamam, şey bir şey anlamadım. Aha, Computer Store, bilgisayar dükkanı. Tamam, ben bunu kurarım. Ben bunu kurarım. Al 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 al. Hepsini al al al. Hepsini al al al. Bunu da al. Güzel. Burada bilgisayarlarımız var. Gelin gelin. Bilgisayar. Son model bilgisayar. Oyun bilgisayarı. Gelin. Tamam. Güzel güzel. Ya ben bunu kovmak istiyorum. Bu sırıtıyor ya. Bu sırıtıyor ya. Ben bunu kovacağım ya. Bu parayı çalar benim parayı. iki bin beş yüz lira, dört bin, dört. Bu ne lan? Komput he kısaltması computer. Bak seni sevdim. Sen güzel çalışıyorsun. Gelin gelin, son model bilgisayar var. Oyuncu bilgisayarı. Ice cream store yani e, dondurma dükkanı. E, sweet store e, ne lan bu? Ben de store. Tamam, biz ice cream store kuralım yani dondurma dükkanı. Kurduk ama param yetmedi. Param yetmiyor, yetmedi. Artık e, dükkanı şey dondurma dükkanı kurunca artık dondurmayı alırlar, buraya otururlar, iki saat yerler. Alamam paramızı. Dondurma. Don Bunun gözü yok mu? Bu nasıl lan saçı gözün kapanmış lan, saçın gözünü kapatmış. Dondurmamı alırım. Buraya otururum. Bu ne lan, dondurma benden büyük. <laughs> Dondurma benden büyük. Gelin gelin dondurma. Lan golf sopasıyla dondurma mı yenir? Tam dondurma mı? Lan bunlar ikiz kardeş lan. Suyla ve su.
Ee, bin dokuz yüz liraya yeni bir dükkan. Body Sport. Alan şey, şey, sushi store, sushi dükkanı. Güzel güzel. Sushi dükkanı yani e, yemek yani diyelim biz. Lan içinde kaldım. Lan içinde kaldım. Kasta. Ah, lan kurtarın beni. He, tamam. Tamam. Sen nasıl çalışıyorsun? Gözün kapalı, ağzın açık. Ağzına sinek girecek ya. Lan bu uyuyor. Lan kalk kalk. Mağazını keserim bak. Bu uyuyor ama. Neyse uyu da yeme şey ee, şey ver. Lan bu ne lan? Buna Afrika'dan mı geldin sen lan? Ne oldu lan? <laughs> Dondurma alan sushi yemeye geliyor. <laughs> Doymamışsın. Tamam şimdi bunu da kurduğumuza göre. Sen niye üzgün? Sen niye mutlu değilsin? Bak. Yüzü mutlu ama emojisi mutlu değil. Bu ne ya? Çıkın önümden, çıkın çıkın çıkın. Çıkın çık çık çık. Bye you. Al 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 al. iki bin beş yüz lira diyecektim de işte param olmadı. iki bin beş yüz lira hemen alalım. Ee, soap store yani ne lan buna? Sabun dükkanı yani sabun dükkanı. Ee, Tea store geç Tea store. Şey e, sabun dükkanı kuralım. Sabun dükkanı. Temizlik önemlidir. Para da önemlidir. Param yok çünkü. <laughs> Para olma, olmayınca hiçbir şey alamam. Kas kas kas. Git git git. Herkes dondurma yiyor ha. Bazılarının elinde golf sopası var. Bazılarının beyzbol. Hemen alalım şunları. Evet. Sabunları da aldık.
Lan sen ne ara buraya geldin? İkiz kardeş misin siz ne? Bunu, bunu aynısından şurada da vardı. Al su. Al su da var. Ve bu. Neyse. Ben bir tane sabun istiyorum. Lan arkamdan. Lan saçımı yapmışlar. Aa, ne güzel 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 kokacağım şimdi. üç bin liraya dükkan. beş bin dört yüz liraya hemen alalım. Gidelim gidelim gidelim. iki bin dokuz yüz lira. üç bin yüz liraya da e, Cap Store yani kahve dükkanı mı lan bu ne? Yok Cap değil lan bu. Saç mı ne bilmiyorum. Pizza Store, pizza store kuralım. Pizza dükkanı. Pizza dükkanı kuralım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hani iki lira daha olsa şey olacak. Dükkan olacak. Master Sushi, Free sabun şeyi, Computer Ice Cream şeyi. Ne ne? Çıkın önümden. Pizza dükkanı kuracağım. İlk önce ben yiyeceğim pizzayı. Çıkın önümden. Alalım, alalım. Pizza istiyorum. Pizza. Pizza ver bana. Lan minicik pizza vermiş. Tamam, dört bin yüz ya. dört bin yüz ne? Güzel güzel. Herkes geliyor gidiyor he. <laughs> Hiçbir şekilde anlayamadım. Bu arada benim saçımda hala baloncuk çıkıyor lan. Bu nasıl bir sabun? Açtık. Bu ne lan? Hamburger şey mi lan bu ne? Ne? Bana bunun için en fazla bana on bin lira <laughs> lazım. Bunu kurmam için. Kaça kaç artıyor lan bu? Güzel art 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 art. Şöyle bakın. Gel vatandaş gel. Mükemmel şeylerimiz var. Mükemmel mükemmel. Oy yirmi bin şeye diğer kat.
Hemen alalım bunları. Param yetmedi, param yetmedi, param yetmedi. Param yetmedi. Bana e, bana bir iki bin yok. Bir üç bin lira lazım bana yine. On, ben kârda mıyım, zararda mıyım? Neredeyim ben? beş bin lira güzel, tamam, beş bin lira yaptım. Hemen şunları da alalım. Burası ne? Bu, bu ne satıyor? Ama bunlar ne satıyor? Pizza mı? Ne? He lan! Anladım. Ee, dur bir dakika. Bu ne lan bunun adı? Bilmiyorum. Sushi, hamburger, patates. Hmm, sonra burada ne var? Ne var lan bu? Bu tavuk bu. Merhaba, merhaba kanka, merhaba. Bu hiçbir şey satmıyor lan galiba. Bu ise dondurma galiba, değil mi? Dondurma. Tamam, güzel. Bana yirmi bin lira lazım sonra. on bin lira, on bin lira. Bana sekiz bin lira lazım sonra. sekiz bin liraya ikinci kata çıkacağım. sekiz bin lira. sekiz bin lira. Sonra güzel bir şey oldu ya A V M. Daha birinci kattayız. Adamlara bak lan, kaç kat çıkmış. dört bin ne ya? Bana on yedi, sekiz, on yedi, on sekiz, on yedi. Bana dört bin lira lazım. üç bin lira. Yok lan, bana iki bin lira lazım. iki bin lira, iki bin lira. yirmi bin. İşte bu. İkinci kat. Ben geliyorum. Güzel. İkinci katımızda. Aha şey geldi. Mall Prox Floor Bill of dört. Birinci katı başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birinci katı bitirdik. İkinci kattayız şu anda. Ee, buraya kadar yapalım. İkinci katı da eğer bu videoya e, üç like gelirse ikinci yani ikinci videoda da Roblox videosunda da Yaparım ben ikinci kata. Evet arkadaşlar, bundan bu kadar olsun. Dondurma, pizza, kofta. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum yazarsanız sevinirim. Ee, birinci katımızı kurduk. İkinci kattayız şu anda. Onu da kuracağız. Bu videoya üç like gelirse e, devam edeceğim ikinci kata. üç like bakın arkadaşlar. üç like. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay. Bay bay.